Arkadaşlar merhaba. Asitler, bazlar, tuzlar ünitemizin ölçme ve değerlendirme soru çözümüyle yine bir aradayız. Son, bu konuyla ilgili arkadaşlar son testimiz bu. E, kazanım testi, kazanım kavrama testi on yedi. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. Asit ve bazların sindirim sistemimiz üzerine etkisiyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş. Vücudumuz sindirim sırasında asitik ve bazik salgılar üretir. Evet arkadaşlar, mide öz suyumuz biliyorsunuz e, hidrojen klorür, hipoklorik, e, hidroklorik asit demiştik. Mide öz suyunda hidroklorik asit vardır ve antiseptik özellik gösterir. Bu da doğru. Mide dışında gerçekleşen sindirim olaylarında kullanılan salgılar bazik özelliktedir demiş. Arkadaşlar mideden asidik özellikler ya da asit, asidik maddeler salgılanırken bağırsaklarda bazik maddeler salgılanıyordu. Bağırsaklarda zaten hatırlarsanız yani ince bağırsakta ne sindirimi oluyordu arkadaşlar? Yağların sindirimi gerçekleşiyordu. Bazlar yağı çözüyordu biliyorsunuz. Yani etki ediyordu yağ. O yüzden üçüncü seçeneğimiz de doğru. Birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar Edirne. İkinci sorumuza bakalım. Verilen güvenlik uyarı işaretlerinin anlamı hangisidir demiş arkadaşlar. Bunu biz asit ve baz kutularının, saklama kaplarının üzerinde çok fazla göreceğimiz için özellikle bu işareti tercih edilmiş arkadaşlar. Neydi? Görüyorsunuz metali aşındırmış, eli de arkadaşlar aşındırmış. Yani aşındırıcı, korozif bir etkiye sahiptir. Tahribat gücü yüksektir dedik arkadaşlar. Ve tahriş edici olabilirler demiştik. Ünlem şeklinde de görebilirsiniz demiştik. Burada arkadaşlar doğru seçeneğimiz Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda asit ve bazların taşınma, depolanma ve, depolanma ve kullanım tedbirleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi doğru değildir diye sormuş bize. Asit ve bazların taşınması karayoluyla özel tankerler tarafından yapılmaktadır. Evet arkadaşlar, özel tankerler tarafından yapılır. Neden? Asitler e, biliyorsunuz metallere etki ederler. Bazılar da bazı metallere etki ederler. O yüzden özel tanklarda taşınabilirler. Devam edelim. Taşıma kaplarında tehlike tanımını belirten etiketler kullanılmak zorundadır. Neye etki eder, neyi aşındırır, neyi çözer, patlar mı, e, gaz çıkarır mı, nem çekici midir? Arkadaşlar bu tarz özellikler, etiketler kullanılmak zorundadır tehlike grubuna göre. Zehirli midir? Bunları e, kesinlikle belirtmek zorundalar. Depolarken raflardan düşme tehlikesi olduğundan alt raflara yerleştirilmelidir. Değil mi? İnsanların üzerine de kullanılmak için alırken arkadaşlar devrilebilirler. Çok tehlikeli.
Asitler ve bazlar bir arada depolanmalıdır. Asıl olması gereken arkadaşlar bir arada olmamalıdır, olmamalarıdır. Sebebini hemen şöyle söyleyeyim. Dedik ki asit baz tepkimeleri dedik arkadaşlar egzotermiktir. Isı açığa çıkarandır. Isı açığa çıktığı için arkadaşlar genelde asitlerimizi cam kaplarda saklıyoruz. E, ya da işte hidroflorik asit gibi özel plastik kaplarda sakladığımız e, istisnai asitlerimiz de var. E, arkadaşlar enerji açığa çıkıyor dedik. Bazen o kadar yüksek enerjiler açığa çıkıyor ki diğer kaplarımızda ne yapabilir? E, tahrip edebilir. O yüzden bir arada depolanmaları kesinlikle önerilmez, yasaktır. E, kullanılırken önlük, eldiven, koruyucu gözlük gibi ekipmanlar kullanılmalıdır. Bu zaten güvenlik neydir arkadaşlar? Önlemleridir. O zaman seçeneğimiz Denizli. Dördüncü sorumuza bakalım. Lavabolarımızı açmak için sodyum hidroksit başta olmak üzere çeşitli bazik temizleyiciler kullanırız. Buna göre yargılarından hangileri kuvvetli bazların aşırı kullanımının olumsuz etkileri arasındadır? Giderdeki plastik olumsuz demiş arkadaşlar. Giderdeki plastik boruların aşınmasına neden olur. Aşındırıcıdır demiştik değil mi? Asit ve bazların ortak özelliğinde aşındırıcıdır, koroziftir arkadaşlar. Bu doğru. Bazı metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı çıkmasına neden olurlar. Evet arkadaşlar, bu da olumsuz etkilerinden. Yani olumsuz etkilerinden kastımız nedir bizim? Bu hidrojen gazının yanıcı olması arkadaşlar. Bu da nedir? Yine tehlike arz eder. Evet. Arıtılmayan sularla birlikte nehir, göl ve denizlerde kirliliğe sebep olur. Bu da zaten asit ve bazlarda istenmeyen bir durumdur arkadaşlar. Üçü de doğru. Olumsuz etkileri arasında üçünü de alıyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen tepkime incelendiğinde hangileri doğrudur? Arkadaşlar şu bizim çamaşır suyumuzun formülü, sodyum hipoklorit. Şu da bizim tuz ruhumuzun formülü. Bunların üstüne yazarsınız. Çamaşır suyu, Ç suyu yazalım. Burada yazmak zor olduğu için söylüyorum. Siz notlarınızı alırsınız. Bu da arkadaşlar tuz ruhu. Tuz ruhu. Ne açığa çıkmış arkadaşlar? Bazik bir çözeltimiz oluşmuş ve hidro, e, klor gazımız açığa çıkmış. Şimdi hmm. hep bahsettiğimiz bir şey arkadaşlar. Klor gazı dedik, zehirli, öldürücü bir gazdır. Bakalım şimdi. Açığa çıkan gaz gözleri, boğazı ve akciğerleri etkiler. Değil mi arkadaşlar?
Asidik maddeler çamaşır suyları ile birlikte kullanılmamalıdır. Evet, sürekli söylüyoruz. Asidik maddeler çamaşır suyu ile kullanılmamalıdır. Açığa çıkan maddeler zararsızdır. Arkadaşlar çok zararlıdır, öldürücü, hatta geri dönüşü olmayan bir nedir? Zarara sahiptir. O zaman bir ve iki doğru diyoruz. Üçüncü seçeneğimizde yanlış diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda verilen maddelerden hangisi asit yağmurları oluşmasına neden olmaz? Arkadaşlar ne demiştik? N O X demiştik anlatırken bu konuyu. S O X demiştik anlatırken yine. Bir de karbondioksitimizi yazmıştık. Şimdi bakalım seçeneklere. S O üç. Evet, S O X de kapsar değil mi arkadaşlar? S O iki, N O iki, C O iki. Yani bilgi, direkt bilgiyi sormuş, değerlendirmiş. Burada arkadaşlar oksijen gazımız asit yağmurlarına sebep olmaz. Yedinci sorumuza bakalım. Tarihi eserleri, heykelleri ve binaları aşındırarak çoğunlukla ince ayrıntıların kaybolmasına neden olan etki hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi tarihi eser demiş, heykeller demiş, binaları aşındırma demiş. Binalardan arkadaşlar karbonatlı bileşiklerimiz ya da işte tuzlarımız aklımıza geliyordu. Burada asit yağmurları olarak direkt ne yapmamız lazım? İşaretlememiz lazım. Asit yağmurları ne yapıyordu arkadaşlar? Doğaya zarar verebiliyordu ya da yapılara zarar verebiliyordu arkadaşlar. O yüzden asit yağmurları tahribat gücü fazla olan neyimizdir? Bir e, maddemizdir diyebiliriz. Ya da etkenimizdir diyebiliriz. Asit yağmurları bazı önlemler alınarak en aza indirgenebilir. Aşağıdakilerden hangisi bu önlemler arasında yer almaz? Şimdi fabrika bacalarına filtre takmak nedir arkadaşlar? Yakılan fosil yakıtları ya da açığa çıkan gazları, maddeleri e, hava, havaya karışmasını engeller. O zaman bu kullanılır. Sera gazlarının salımını arttırmak. Hmm. Salınımı arttırırsanız, yani ortama, dünyaya daha fazla sera gazı salarsanız arkadaşlar asit yağmurlarını arttırırsınız. O yüzden böyle bir önlem olamaz. Toplu taşıma araçlarını tercih ederseniz arkadaşlar karbondioksit salınımını azaltırsınız. O yüzden bu olur. Yenilenebilir, yenilenebilir enerji kaynaklarından faydalanmak değil mi? Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, su enerjisi. Bunlar nedir? Fosil yakıtların ya da işte hava kirleticilerin azalmasına sebep olur. Fosil yakıtların kullanımını azaltmak arkadaşlar. Yine hava kirleticilerin etkisini azaltmış, miktarını azaltmış olduğumuz için bu da olur. Burada gerekli olmayan arkadaşlar sera gazını arttırmak dediği Bursa seçeneği.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. Asit yağmurlarının çevreye olan etkileriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bize. Göl, nehir ve baraj sularının asitliğini arttırır. Toprağın pH dengesini bozar, değil mi? Ağaçların yapraklarına zarar verir, tarihi eserlere zarar verir, yapılara zarar verir diye çoğaltabiliriz arkadaşlar. Edirne. Şöyle. Onuncu sorumuza bakalım. Bir tuzla ilgili verilen bilgiler şöyledir. Doğada kristal kayaçlar halinde bulunur demiş arkadaşlar. Sudaki çözünürlüğü çok azdır diye söylemiş bize. Şimdi doğada kristal kayaçlar. E, aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Travertenler gelebilir değil mi? Pamukkale gelebilir. Kayaçlar diyor. Suda az çözünüyor diyor. O zaman arkadaşlar burada sodyumlu bileşiklerimiz suda çözünürken, iyi çözünürken dışarıda da zaten çözünür arkadaşlar. Bu da bir bazdır zaten. Burada arkadaşlar sormak istediği kalsiyum karbonattır. Biliyorsunuz kalsiyum kireçli sular. Buradan aklınıza daha iyi kalabilir, daha net kalabilir arkadaşlar. E, kayaç olarak kristal kayaçlar halinde bulunan kalsiyum karbonatımızdır. O zaman deniz seçeneğimizi işaretliyoruz. on birinci sorumuza bakalım. Sulu çözeltisinde gerçekleşen arkadaşlar tepkimesinde oluşan X maddesiyle ilgili doğruyu sormuş bize. Şimdi bakın bunu arkadaşlar. Bu bir asittir. Bu bir bazdır. Suyumuz oluşmuş zaten. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bu hidrojen ve O H'tan su oluşturduk. Na ve Cl kaldı. O zaman arkadaşlar Na'mız ve Cl'miz neyimizdir bizim? Tuzumuzdur. Formülü NaCl'dir. Evet. Beyaz kristal yapılı tuz sınıfına ait bir bileşiktir. Evet arkadaşlar. Gıda tatlandırıcı maddesi olarak da kullanılır. Yani cevabımız arkadaşlar Edirne. on iki. Burada arkadaşlar sodyum karbonatı görüyorsunuz. Cam üretiminde kullanılan. Bu nedir arkadaşlar? Çamaşır sodası olarak bilinen bir e, tuzumuzdur. Bazik bir tuzdur. Biliyorsunuz so, e, sodyum güçlüdür. Karbonatımız da arkadaşlar zayıf asitten meydana gelir ya da zayıf asitten gelen bir e, anyonumuzdur. Cam üretiminde kullanılabilir. Kağıt üretiminde kullanılabilir. Suların sertliğini gidermede yine arkadaşlar kullanılabilir. Üçü de doğru oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.